Herkese harika bir günden merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzda sahipmiş gibi davranmanın gücünün neden bu kadar etkili olduğundan bahsetmek istiyorum. Şimdi hepimizin de bildiği gibi bir şeyleri elde etmek istiyorsak öncelikle neyi elde etmek istediğimizi net bir şekilde belirlemeliyiz. Eğer bizim kendi fikrimiz istediğimiz şeyle ilgili yeteri kadar net değilse o zaman verdiğimiz sipariş de yeteri kadar net olmuyor. Bunu şu örneğe benzetiyorum. Bir restoranı arıyorsunuz, karnınız aç ve diyorsunuz ki ben çok acıktım, bana yiyecek bir şeyler yollayın. Adam diyor ki ne yollayayım, ne yemek istersiniz? Siz diyorsunuz ki e, emin değilim, bir şeyler yollayın, işte karnım aç. Yani karın açlığımı giderecek bir şeyleri bana yollayın. E karşıdaki insan da tabii ki ne yapacağını tam bilemiyor ve en sonunda size bir şey yolluyor. Ondan sonra size yiyecek geliyor, bakıyorsunuz belki de tam olarak istediğiniz şey bu değil. Dolayısıyla eğer öncelikle bir şeyleri hayatımızda düzeltebilmek istiyorsak, bazı eksiklik olarak gördüğümüz şeyleri giderebilmek istiyorsak her şeyden önce neyi istediğimizi tam olarak belirlememiz gerekiyor. Bundan sonraki adımlarda yaptığımız şeylerden bir tanesi imgeleme, bazen olumlama ve en önemli adımlardan bir tanesi de sanki istediğimiz şeye sahipmişiz gibi davranmak. Şimdi bu konuyu bu şekilde anlattığımız zaman insanın aklı direkt olarak şuraya gidiyor. Çok da haklı olarak. Çünkü bugüne kadar hep daha fazlasıyla fiziksele odaklandığımız için insan ister istemez kendine şu soruyu soruyor. Eğer ben istediğim şey şu anda hayatımda fiziksel olarak olmamasına rağmen o varmış gibi davranırsam kendimi kandırmış olmuyor muyum? Ve bu noktada bu düşünceyle birlikte aslında bence çekim yasasının en kuvvetli ayaklarından bir tanesi, en kuvvetli noktalarından bir tanesi maalesef uygulanamaz hale geliyor. Çünkü insanın zihni diyor ki hayır, kendini kandırıyorsun, böyle bir şey yok. Lütfen bunlara inanma. Normal bildiğin gibi sen otur, çalış, işte neyi elde edebilirsen edersin. Bugüne kadar bize ne öğretildiyse düşünce kalıbı olarak onu uygulamaya devam ediyoruz. Çünkü zihnimiz buna ciddi bir direnç gösteriyor. Bu noktada zihnin direnç göstermesi kadar doğal bir şey yok. Dediğim gibi bugüne kadar daha fazla fiziksele odaklandığımız için bu son derece normal. Ama aslında burada söylenmek istenilen şey fiziksel olarak varmış gibi davranmak değil. Çünkü bu gerçekten de kendimizi kandırmak olur. Ama istediğimiz şeye sahip olduğumuz zaman bu bizde hangi duyguları harekete geçirir? İşte olay burada bitiyor. Yani ben o istediğim şeye sahip olduğum zaman Duygusal durumumda, ruh halimde ne gibi değişiklikler olacak? Bunu tespit edip bunu harekete geçirebilirsem, o duyguları şu anda henüz o fiziksel olarak gelmemiş olmasına rağmen şu anda aktive edip onlara yeteri kadar uzun süre tutabilirsem, işte o zaman sahipmiş gibi davranmış oluyorum. Fakat bu şekilde anlattığımızda da yine birazcık zor gibi geliyor. Çünkü sanki böyle suni olarak bir duyguyu üretip o duyguyu günlük hayatımız içerisinde aktif tutmak, canlı tutabilmek zor olabiliyor. Çünkü günlük hayatımız içerisinde biz aslında eski biz olarak devam ediyoruz. Yani hala o istediği şeye sahip olan kişi değil, o istediği şeyi isteyen, arzulayan ama maalesef en önemlisi eksikliğini hissetmeye devam eden kişi olarak o duyguyu devam ettirmekte zorlanıyoruz. O yüzden benim tavsiyem, ben genellikle bu şekilde ifade etmeye çalışıyorum. Eğer gerçekten sahipmiş gibi davranmak istiyorsanız o zaman kendinize şu soruları sorun. İstediğim şeye sahip olduğum andan itibaren bu benim ruh halimde, hayata karşı bakış açımda, oturup kalkmamda, insanlarla iletişimimde, yürüyüşümde, duruşumda ne gibi değişikliklere sebep olur? İstediğim şeye sahip olan ben sabahları nasıl uyanır? Belki de o eksikliğini hissettiğiniz dönemde sabahları çok mutlu uyanmıyordunuz. Ama belki de ona sahip olduktan sonra sabahları artık daha neşeli, daha mutlu, daha özgüvenli bir şekilde uyanıyorsunuz. Sizde yaratacağı değişiklikleri karakterinize entegre edebilirseniz, yani hayatınızın içine sokabilirseniz, o zaman günün her saatinde o kişi gibi davranmaya başlayabilirsiniz. O zaman da bir duygu halini veya birkaç duygunun birleşiminden oluşan bir ruh halini devam ettirmeye çalışmak yerine tamamıyla o karaktere bürünüp o karakteri gün içerisinde devam ettirmek çok daha kolay olabilir. Bir nevi sanki bir aktör gibi, bir aktris gibi, bir rolü canlandırıyor gibi, bir karakteri canlandırıyor gibi de düşünebilirsiniz. Hatta buna senaryo yöntemi de demiştim. Belki farklı bir ismi de vardır. Tabii ki bu benim bulduğum bir şey değil ama bu yaklaşım bana en yakın gelen yaklaşım. Çünkü öbür türlü ben imgeleme yaptığım zaman imgeleme sırasında kendi frekansımı, kendi enerjimi istediğim şeyin frekansına getirmeye çalışıyorum. Ayar yapıyorum. O noktaya getirdikten sonra ne yapıyorum? O duyguyu devam ettirmeye çalışsam da hayatıma eski ben olarak ya da şimdiki ben olarak devam ediyorum. Ve şimdiki benin Hayatımdaki eksik olarak gördüğüm şeylerle ilgili fikri çok sabit. Çünkü ona alışmış. Çünkü fiziksel olarak deneyimlediği o. Çünkü en önemlisi, tekrar tekrar vurguluyorum, kusura bakmayın, eksikliğini hissediyorum. Bizler bir şeyin eksikliğini hissettiğimiz sürece maalesef onu tamamlayamıyoruz. Çünkü eksikliğini hissetmek daha da fazla eksikliğini hissetmeyi çekmemizi sağlıyor. Yani bizim kendi içimizde tamamlanmış olmayı hissetmemiz gerekiyor. Dışarıdaki koşullar ne olursa olsun. Şimdi siz bunu yapmaya başladığınız andan itibaren ne yapmış oluyorsunuz? Kendinizi çok daha uzun süreler o arzu ettiğiniz frekansa getirmiş ve orada tutmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla aslında çekim yasasının en önemli adımını yerine getirmiş oluyorsunuz. Yani bizim üzerimize düşen en önemli adım. Bizim üzerimize düşen en önemli adım mümkün olduğu kadar o arzu ettiğimiz frekansı etrafa mümkün olduğu kadar uzun süreler boyunca yayabilmek. Eğer ben imgeleme yaptığım anda frekansımı yükseltiyorsam ama sonra şimdiki benim alışkanlıklarıyla yavaş yavaş o frekansımı düşürüyorsam gün içerisinde, o zaman yeteri kadar uzun süre o frekansın yayınını yapmadığım için o frekansın geri dönüşünü alamıyorum. Ama ben o karaktere bürünebilirsem o zaman imgeleme bile yapmama gerek yok. Çünkü imgelemeyi ne için yapıyorum? Kısmen frekansı yükseltmek için, kısmen de o imajı bilinçaltıma aktarıp orada bir yer edinebilmesi için. Ama sonuç itibariyle eğer ben sürekli olarak o frekanstaysam, enerjim eğer sürekli olarak o tamamlanmışlığın enerjisini etrafa yansıtıyorsa o zaman tamamlanmışlığın devamını kendime çekmiş oluyorum. Yani bütün mesele aslında etrafa hangi enerjiyi yaydığımız. İmgeleme yapmak, olumlama yapmak kesinlikle değil. Bunların hepsi o arzu ettiğimiz enerji noktasına, frekansa ulaşabilmek için kullandığımız basamaklar. Kullanmayalım, yapmayalım demiyorum. Yapalım, tabii ki de kullanalım ama sadece bunun yeterli olmayacağını lütfen unutmayalım. Çünkü imgeleme ne kadar sürüyor? beş dakika, on dakika, on beş dakika, hadi yarım saat sürsün. Ama o yarım saatten sonra şimdiki benim alışkanlıklarına, düşünce kalıplarına geri döndüğüm zaman yaptığım imgelemenin frekansını da düşürmüş oluyorum. Dolayısıyla aslında en önemli adım, bizimle ilgili en önemli adım, arzu ettiğimiz frekansta daha uzun süre kalabilmek, yani sahipmiş gibi davranabilmek, sahipmiş gibi hissedebilmek, yani kısacası tamamlanmış hissedebilmek. Bunu yapmaya başladıktan sonra Bir anda hayatınızdaki bütün fiziksel koşullar değişecek ve istediğiniz şeye hemen ulaşacaksınız diye bir şey kesinlikle yok. En büyük sınav da burada zaten. Siz bunu yapmaya başladıktan sonra bir süre daha hayatınızdaki bazı fiziksel koşullar aynı şekilde devam edecek. Buradaki sınav ne? Buradaki sınav fiziksel koşullar eskisi gibi devam ediyor olmasına rağmen sizin yeni sizi ortaya koyup onun devamını getirebilmeniz. Yani dışarıdaki koşullar ne olursa olsun içinizdeki o tamamlanmış duygusunu devam ettirebilmek. Zaten bence kişisel gelişimin hayatın en büyük sınavlarından bir tanesi bu. Hayatı ben aslında bir sınav olarak görmüyorum ama şu anda bu kelime birazcık daha uygun geldi bunu ifade edebilmek adına. Aslında hayat kendimizi bulabilmemiz için deneyimler yoluyla ne olduğumuzu, kim olduğumuzu, amacımızın ne olduğunu anlayabilmemiz için bir serüven diyebiliriz, bir yolculuk diyebiliriz. Bence bir sınav değil. Ama bu yolculuğun içerisinde ufak ufak böyle e, testler, sınavlar, geçmemiz gereken engeller olabiliyor. Ve bu da onlardan bir tanesi. İnsanın koşullardan bağımsız bir şekilde kendini içinde tamamlanmış hissedebilmesi. Ve bunu da işte bir başka deyişle sahipmiş gibi davranmak olarak adlandırıyoruz. Yani bundan sonra sahipmiş gibi davranmak istediğinizde eğer zihniniz size bir engel çıkartıyorsa, diyorsa ki hayır fiziksel gerçekliğimde yok, kendini kandırma diyorsa lütfen bu konuyu kendinize hatırlatın. Evet, fiziksel gerçekliğinizde yok ama sizin istediğiniz gibi hissetmek için fiziksel bir gerçekliğe ihtiyacınız da yok. Bütün gücümüz zaten burada yatıyor. Sadece bugüne kadar çok daha fazla şekilde fiziksele odaklandığımız için artık öyle alışmışız. Bütün duygusal durumumuzu fiziksel gerçekliğimize göre şekillendiriyoruz. Ama eğer biz duygusal durumumuzu hayallerimize göre şekillendirebilirsek ve onlar varmış gibi içimizde hissedebilirsek, işte o zaman da fiziksel gerçeklik bizim için değişmeye başlıyor. Çünkü her şey bizim iç dünyamızın, enerjimizin, frekansımızın bir yansıması olarak bizlere geri dönüyor. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.